Tarihi kaynaklar, Arap toplumunun Kur'an'ın tebliğ edildiği dönemde evren ve doğa üzerine detaylı bir inceleme yapabilecek teknolojiye sahip olmadığını göstermektedir. Yani Peygamberimizin yaşadığı dönemle günümüzün bilim ve teknoloji düzeyi arasında kıyas kabul etmez bir farklılık vardır. Buna rağmen Peygamberimiz hadislerinde ahir zamanda gerçekleşecek birçok teknolojik ilerlemenin haberlerini vermiştir. Şimdi bu teknolojik gelişmeleri birlikte inceleyelim. Ahir zamanda ömürler uzayacaktır. Peygamberimizin verdiği bu haberden bu yana geçen on dört yüzyıl boyunca ortalama yaşam süresi içinde bulunduğumuz çağda diğer tüm dönemlerden daha fazla olmuştur. Hatta yirminci yüzyılın başlarıyla sonu arasında bile büyük farklar gözlemlenmektedir. Tıp teknolojisinin ilerlemesine bağlı olarak sağlık hizmetlerindeki gelişme, insanların böyle bir nimete kavuşmasına olanak sağlamıştır. Bunlara ek olarak genetik bilimindeki gelişmeler ve halen büyük bir hızla ilerlemekte olan insan genomu projesi, sağlık alanında yepyeni bir dönem başlatmak üzeredir. Bu ilerlemeler, geçmiş zamanlarda yaşayan insanların hayal bile edemeyeceği bir boyuttadır. Şu hadiseler meydana gelmedikçe kıyamet kopmayacaktır. Yüksek binalar yapmada insanlar birbirleriyle yarışacak.
Mimarlık ve mühendislik tarihine baktığımızda yüksek katlı binaların on dokuzuncu yüzyılın sonlarında inşa edilmeye başlandığını görürüz. Teknolojinin ilerlemesi, çeliğin yaygınlaşması ve elektrikli asansörlerin kullanılması gökdelenlerin inşaatına hız kazandırmıştır. Hadiste belirtilen insanların yüksek binalar yapma yarışı da, ülkelerin daha yüksek gökdelenler yapabilmek için büyük bir rekabet ve yarış içerisine girmeleriyle aynen gerçekleşmiştir. Şu hadiseler meydana gelmedikçe kıyamet kopmayacaktır. Zaman kısalacak ve vasıtalarla mesafeler kısalacak. Yaşadığımız yüzyılın sesten hızlı uçakları, trenleri ve diğer gelişmiş ulaşım araçlarıyla eski dönemlerde aylar süren yolculuklar şimdi birkaç saat içinde üstelik çok daha güvenli, rahat ve konforlu bir biçimde yapılabilmektedir. Hadisin işareti de bu şekilde gerçekleşmektedir. Bu hadisin birinci bölümündeki zaman kısalacak ifadesine de bu değerlendirme ışığında bakılabilir. Peygamberimiz, ahir zamanda yapılan çalışmaların diğer dönemlere oranla daha kısa zaman dilimlerinde tamamlanacağını bu şekilde ifade etmiştir. Gerçekten de bilimin ilerlemesi, her işin çok daha kısa sürelerde yapılmasına ve çok daha mükemmel sonuçlar elde edilmesine imkan tanımaktadır. Benzer başka bir hadiste bu konuya işaret etmektedir.
Zaman kısalıp sene ay, ay hafta, hafta gün, gün saat, saat de ateş tutuşturacak kadar az bir zaman olmadıkça kıyamet kopmaz. Örneğin asırlar önce kıtalar arasında haftalar alan haberleşme, şu anda internet ve modern iletişim teknolojilerine sahip uydular aracılığıyla saniyeler içerisinde tamamlanmaktadır. Çok değil, daha birkaç yüzyıl önce tek bir kitabın yazılması için geçen sürede bugün milyonlarca kitap basılabilmektedir. Temizlik, yemek pişirme, çocuk bakımı gibi gündelik işler teknoloji harikası aletlerin yardımıyla külfet olmaktan çıkmıştır. Kısacası bugünün teknolojisine baktığımızda tam olarak Peygamberimizin hadislerinde tasvir ettiği gelişmelerin yaşandığı görülmektedir. Kişiye kendi sesi konuşmadıkça kıyamet kopmaz. Peygamberimize ait bir hadiste haberleşme teknolojisinin gelişimine böyle işaret edilmektedir. Kişinin kendi sesini duyabilmesi için önce onu kaydetmesi, sonra da dinlemesi gereklidir. Bunun olabilmesi için gereken ses kaydı ve reprodüksiyon teknolojisi ise geçtiğimiz yirminci yüzyılın ürünüdür. Yine kıyamet öncesi dönemde haberleşme teknolojisinde yaşanacak bir gelişmeye işaret eden diğer birkaç hadis şöyledir. Semadan bir ses onu ismiyle çağıracak ve doğuda, batıda olan bile bu sesi duyacak. Bu ses bütün yeryüzüne yayılacaktır. Her kavim kendi dilinden duyacaktır. Semadan bir ses ki herkes bunu kendi lisanında işitir. Bu hadisler bütün dünyada duyulacak ve her toplumun kendi lisanlarında işitecekleri bir sesten bahsetmektedir. Bu şekilde radyo, televizyon ve benzeri haberleşme vasıtalarına işaret edildiği açıktır. Daha yüz yıl önce hayal bile edilemeyen bir gelişmeye Peygamberimizin bin dört yüz yıl önce dikkat çekmesi ise büyük bir mucizedir.